Sevgili seyirciler, geçtiğimiz hafta pazar günü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'ydı. Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dördüncü yıl dönümü Türkiye'de çeşitli etkinliklerle kutlandı. Şimdi biz de İstanbul Basınköy'de yer alan M E V okullarına gittik ve yirmi dokuz Ekim kutlamasını sizler için görüntüledik.
Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun doksan dördüncü yıl dönümü Türkiye'de ve yurt dışındaki Türk resmi makamlarında çeşitli etkinliklerle kutlandı. Okullar, valilikler, resmi ve özel kurumlar bu en büyük bayram gününde törenler ve resepsiyonlar düzenledi. Cumhuriyet Bayramımızı coşkuyla kutlayan eğitim kurumlarından biri de Milli Eğitim Vakfı Kolejleri Özel Basınköy Okullarıydı. Her milli bayramda olduğu gibi Cumhuriyet Bayramımızda da öğrenci ve velilerin yoğun katılımıyla bir kutlama düzenlemişlerdi. İlk ve ortaokul öğrencileri bu en büyük bayram için o gün birbirinden güzel gösteriler hazırlamışlardı. Ee ne de olsa bu bizim en büyük bayramımızdı. Sahne o gün kırmızı beyaz renklere bürünmüştü adeta. Cumhuriyet'in nasıl kazanıldığını anlatan tiyatro oyunları,
İşte önce canlarımızı feda ederek ülkemizi düşmandan kurtardık. Daha sonra da millet kendini yönetsin diye Cumhuriyeti ilan ettik.
Atatürk'ün Cumhuriyeti kurduktan sonra sanat, spor alanlarında yaptığı yenilikleri anlatan gösteriler, Kısaca o gün her şey Cumhuriyet Bayramı'na özel olarak hazırlanmıştı. Töreni salonda izleyenler gözyaşlarına hakim olamazken tören sonunda mikrofonumuzu gösteriyi izleyenlere uzattık.
Efendim gösteriyi nasıl buldunuz?
Çok güzeldi, çok beğendik, harika. Kolejimize yakışır bir şekilde, Cumhuriyetimize yakışır bir şekilde program oldu.
Harikaydı, muhteşemdi. Yani bayıldık, ağladık, gözyaşlarıyla izledik. Çok harikaydı. Teşekkür ediyorum emeği geçenlere.
Çok güzel düzenlemişler, çok, çok da güzel oldu.
Siz nasıl buldunuz?
Süper bir organizasyon yapmışlar. Çok teşekkür ederim okula.
Efendim bugün e, sanıyorum bugün torunlarınız var değil mi burada?
Evet, torunlarımız var. Hepsi bizim torunlarımız zaten. Cumhuriyet'in torunları bunlar.
M E V Kolejleri Özel Basınköy Okulları Koordinatör Müdürü Yakup Erdoğan ve çocuklar da o gün veliler kadar heyecanlıydı.
Türkiye Cumhuriyetimizin doğum günü bugün.
Evet.
doksan En büyük bayramımız.
En büyük bayramımız.
Tüm milletimize öncelikle kutlu olsun. Daha nice nice doksan dörtlü yılları, daha büyük yılları diliyoruz öncelikle.
Evet.
Bu törende öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin büyük emeği vardı. Öğrencilerimiz isteyerek, gönülden çok güzel programlar hazırladılar ve bugün velilerimizle ve konuklarımızla bu programı birlikte paylaştık. Ben öncelikle öğrencilerimizi bu başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Öğretmenlerimizi kutluyorum. Ee, şüphe, hiç şüphesiz ki ülkemizin her yerinde bu sevinçle e, törenler yapılıyor. Biz özel e, Milli Eğitim Vakfı, Özel Basınköy Okulları olarak bu töreni e, en etkili bir şekilde yapmaktan da büyük bir onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. E, yaşasın Cumhuriyetimiz diyoruz.
Benim adım Ferit Anıl Atılgan. E, koşuda ödül aldım. E, birinci oldum.
Töreni nasıl buldun?
E, çok e, iyiydi. E, tam vaktinde bence.
Evet.
E, hatta daha bile uzun sürebilir. Bence şehitler için az bile.
Kuruluşunun yıl dönümü ve çok özel bir gün. Bir, e, en büyük bayramımız.
Bence de çok duygulandım gösteriyi izlerken. E, atamızın ve şehitlerimizin, gazilerimizin önemini daha iyi anladık bu tören sayesinde. Mutlu olduk. Arkadaşlarıma da, emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkürler.
Merhaba.
Sen neler söylersin? Bugün çok güzel bir gösteri yaptınız arkadaşlarınla birlikte. Bugün Cumhuriyet Bayramı, Türkiye'nin en büyük bayramı.
Ee, ilk başta zaten bir grup olduğumuz için o kadar heyecanlanmadık ama yani bazı yanlışlarımız çıktı e, küçük olsa da. E, herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum gönülden. Bu kadar.